Zürih ana istasyonu, tren istasyonu. Ee, buradan direkt e, Bahnhofstrasse ile Zürih Gölü'ne kadar on beş dakikada yürüme yolu var. Şu arka tarafta kubbe olarak görünen yer e, ünlü Zürih Teknik Üniversitesi. Ve yanında da Zürih Üniversitesi var. Yine Zürih ana tren istasyonundan yürüyerek on dakikada ulaşılır ve açık kapı olduğu için ikisi de gezilebilir. Buraya gelen herkese e, tavsiyemdir gezmeleri. Ana tren istasyonu da tarihi bir binadır, restore edilmiştir. Ee, Zürih'in en güzel taraf.